Propolis nedir? Propolis, arıların bitkilerden aldığı özlerle ürettiği bir maddedir. İşçi arıların çeşitli bitkilerin kabuk, yaprak ve tomurcuk kısımlarından elde edilen propolis, mum kıvamında ve güzel kokulu bir maddedir. Arılar polenlerden elde ettiği bu maddeyi salgıladıkları aktif enzimlerle karıştırmaktadır. Arıların mucizesi propolis, karaağaç, meşe, çam, huş ağacı, kestane, diş budak, okaliptus gibi ağaç tomurcuklarından elde edilmektedir. İçerisinde 180 farklı bileşik bulunduran propolis, antibiyotik özelliği taşımaktadır. Propolis nasıl kullanılır? Propolis, boğaz ve ağızdan olan rahatsızlıkların tedavisi için kullanılmaktadır. Propolis nasıl kullanılır sorusunun birçok farklı cevabı vardır. Propolis şurup, krem, sprey, damla, kapsül ve tablet gibi farklı formlarda kullanılmaktadır. Propolis genel olarak ağız ve cilt yoluyla alınmaktadır. Propolis damlası nasıl kullanılır sorusuna cevap olarak oral yol ve gargara gösterilebilir. Boğaz enfeksiyonları ve ağız yaraları için kullanılan damla propolisler gargara yapılabildiği gibi bir gıdaya damlatılarak da tüketilebilir. Uyku problemlerine çözüm bulunması ve bağışıklık sistemini güçlendirmesi amacıyla kullanılan kapsül ve tablet formundaki propolis su ile yutularak tüketilir. Ağız yaraları, boğaz ağrıları ve öksürük tedavisinde kullanılan sprey propolis boğaza sıkılarak kullanılır. Bal ile birlikte tüketilen toz propolis ise yoğurt ve içeceklere eklenerek de tüketilebilir. Propolis her gün kullanılır mı? Bir arı mucizesi olan propolis antibiyotik özelliği göstermektedir. İnsan vücudu için oldukça sağlıklı olan propolis günde en fazla 3 kez kullanılmalıdır. Propolisin fazla kullanımı vücutta yan etkilere sebep olabilmektedir. Madeva Propolis'in piyasadaki propolislerden en büyük farkı ise tamamen su bazlı olmasıdır. Üretim aşamalarının hiçbir evresinde alkol ve türevleri kullanılmamaktadır. Buna istinaden de tadı acı değil, kokusunda doğal propolis kokusu vardır. Ve tabii ki rengi siyah ya da koyu kahverengi değil, beyaza yakın sütlü kahverengidir. Daha fazla bilgi almak ve satın almak için açıklama kısmındaki linkleri kullanabilirsiniz.